Berkay Öğretiyor YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere sistem özelliklerinize nasıl bakabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle sistem özelliklerinize bakmanız aslında çok kolay bir durum. Bunun için iki farklı yöntemimiz var. Birincisi pek çok sistem kullanıcısının, pek çok bilgisayar kullanıcısının bildiği bir yöntem. Kendisi denetim masasına girerek sistem özelliklerimizi kontrol ettiğimiz bir yöntem. Sistem ve güvenlik kısmını açıyorsunuz ve daha sonrasında RAM miktarını ve işlemci hızını görüntüle kısmına tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonrasında da karşınıza böyle bir panel açılıyor. Bu panel üzerinden işlemcinize, takılı olan RAM miktarına ve bunun dışında Windows'unuzun özelliklerine bakabiliyorsunuz. Ancak görmüş olduğunuz gibi burada bize yönlendirilen sistem özellikleri bizim öğrenmek istediğimiz sistem özelliklerinin yanında çok daha az bilgiye sahip. Yani buradan sadece işlemcinize, takılı olan RAM'inizin rakamına, bunun dışında Windows özelliklerinize bakabiliyorsunuz. Ancak size göstereceğim bir diğer yöntem ile ekran kartınıza ve bunun gibi daha pek çok özelliğe de erişebiliyorsunuz. Bunun için de yapmanız gereken şey arama kısmına yine dxdiag yazmak. Dxdiag yazdıktan sonrasında komut çalıştır olan uygulamaya bir kez tıklıyoruz ve daha sonrasında da uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Burası açılırken eğer ki karşınıza evet veya hayır seçenekli bir soru çıkarsa ona mutlaka evet deyin arkadaşlar. Evet demeniz dahilinde de karşınıza zaten bu şekilde bu panel geliyor. Bu panel üzerinden de sisteminizdeki en detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bilgisayarınızın adı, işletim sistemi, dili, sistem üreticisi, BIOS'unuz, işlemciniz, belleğiniz, DirectX sürümünüz, yani hepsi aslında burada yer alıyor arkadaşlar. Bu denetim masasından girilen kısma göre çok daha detaylı bir kısım. Burası üzerinden sisteminizin bütün özelliklerini görüntüleyebiliyorsunuz. Onun dışında yukarıda görmüş olduğunuz gibi birinci görüntü, ikinci görüntü, birinci ses, ikinci ses, üçüncü ses gibi seçenekler de mevcut. İlk başta birinci görüntüyle ikinci görüntü nedir bunu anlatmak istiyorum. Birinci görüntüyle ikinci görüntü genellikle bilgisayarınızda çift monitör olduğu zaman oluyor arkadaşlar. Yani bunlardan birinci görüntü sizin sisteminizdeki birinci monitörü anlatıyor. İkinci görüntü ise sisteminizdeki ikinci monitörü anlatıyor. Sisteminizde tek monitör var ise de burası genellikle bir görüntü olarak kalıyor. Onun dışında ses çıkışlarını gösteren 3 farklı seçenek mevcut. Bu da aslında şunu gösteriyor. Benim sistemimde demek ki 3 farklı ses çıkışı mevcut. Bunlardan birisi benim şu anda kafamda takılı olan kulaklığım. Bunlardan bir diğeri ise pek çoğumuzun sisteminde kurulu olan driver. Onu da burada görebiliyoruz. Bunun dışında üçüncü seste de monitörümden bana gelebilecek olan ses burada yine yer alıyor. Monitör aynı zamanda hoparlör işlevi de görebildiği için üçüncü seste monitörümü de buradan görüntüleyebilmiş oluyorum. Bu şekilde sizler de sisteminizdeki parçaların özelliklerini, sisteminizin işletim sistemini vesaire öğrenip buna göre bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Kendisi gayet yararlı, gayet faydalı bir uygulamadır. Burayı kapat diyerek de zaten buradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Discord sunucuma da katılarak forum kanalları üzerinden destek talepleri oluşturup Sorularınızı yöneltebilirsiniz. Onun dışında sorularını yönelten diğer arkadaşlarımıza da bilginiz varsa yardımcı olabilirsiniz. Hepinizi Discord sunucuma beklerken kanalıma abone olmanızı da tavsiye ediyorum. Bu kanalda çok güzel işime yarar konseptinde videolar yayınlıyoruz. Tıpkı bu videoda da olduğu gibi. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Bunun gibi daha fazla video için de kanalıma takibi almayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.